Harflerimizi pekiştirmek, daha güzel, daha doğru ve daha hızlı okuyabilmek için seslerimizi tekrar edelim. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle birinci grup seslerimizi tekrar edelim. Hemen bakalım hangi seslerimiz vardı ilk grupta. E, I, A, K, I, N sesleri. Evet, bu seslerimizi birleştirdiğimiz zaman yeni hecelerimizi oluşturuyorduk. Bu seslerimizle yeni hecelerimizi okuyalım. E, I, L, E, K, Ek, E, N, N, A, L, Al, A, K, Ak, A, N, An, İ, L, İl, İ, K, İk, İ, N, İn. Sesi kapatarak bu heceleri tekrar edin. Takılmadan okuyuncaya kadar. Şimdi de dikkat ettiyseniz tablomuz değişti. Tablomuzda harfler, sesler yer değiştirdi. Sesli olan, tek başına sesi rahat çıkabilen sesler, sesli harfler diyoruz bunlara. E, A, I üstte, I, K ve N seslerimiz de yana geçti. Bunların birleşmesiyle oluşan hecelerimizi okuyalım şimdi tekrar. Biraz önce okumuştuk ama farklıydı. Şimdi önce sessiz harfler, daha sonra sesli harfler. L, E, L, L, A, La, I, I, Li, K, E, K, K, A, K, K, I, Ki, N, E, N, N, A, Na, N, I, Ni. Evet, siz bunu hiç takılmadan yana doğru, aşağı doğru okuyacak şekilde çalışın. Sesimi kapattıktan sonra çalışabilirsiniz bunu. Tamam, hazır hissettiğinizde bir sonrakine devam edersiniz. L, K, N, L, K, N, Li, Ki ve Ni şeklinde okuyabilmeniz gerekir. Şimdi çocuklar aynı seslerimizle, bu altı sesimizle farklı heceleri okuyalım. Bu heceleri de öncelikle ben okuyacağım. Ardından siz kendiniz sessiz bir şekilde sesi kapatarak okursunuz. Lel, L, A, La, Lal, L, I, Lil, L, E, Lek, L, A, Lak, Lik, Len, Lan, Lin. K'la olanlara başlayalım. Kel, kal, kil, kek, kak, kik, ken, kan, kin, nel, nal, nil, nek, nak, nik, nen, nan, nin. Evet, hecelerimiz bunlar. Ben okudum. Benimle beraber istediğiniz kadar okuyabilirsiniz ama mutlaka sonunda sesi kapatıp kendiniz takılmadan ya yana doğru ya da aşağı doğru bunu okumanız gerekiyor. Bir de bu hecelerimizi okuyalım. El, al, le, la, il, ek, ak, ke, ka, ki, en, an, ne, na, in, il, ik, in, ki, ni, lek, lak, kel, kal, lan, nan, kin, nin, kan, nal. Evet, tablomuzu değiştirdik. Yine bir önceki tabloyu tamamen sesi kapatarak siz okumadan bu tabloya geçmeyin. Şimdi buna başlayalım. Yine ben okuyacağım. Siz sesi kapatarak tekrar okursunuz. Ele, ele, a, na, kalk, el, li, elli, ke, ke, li, kekeli, a, la, ala, kalk, e, nik, enik, ek, le, ekle, la, le, li, laleli, kek, e, k, i, kin, ekin, i, lik, ilik, ka, le, kale, na, ne, li, naneli, ilk, A, lan, alan. İ, nin, inin. Ki, le, kile. Le, ke, li, lekeli. İ, ki, iki. A, kan, akan. En, li, enli. La, le, lale. İl, ke, li, ilkeli. İ, le, ile. İ, lan, ilan. Na, ne, nane. An, ne, anne. İ, ki, li, ikili. Nal, i, nan, inan. Ka, ne, kane. Ka, le, li, kaleli. E, ki, li, ekili. Evet, bunu da tamamladık. Bunu da sessiz alıp tekrar okumayı ihmal etmeyin. Bunda hızlanırsak bir sonrakilerde daha rahat ederiz, daha kolay ederiz. Kolay okuruz. Şimdi de yine E, U, A, K, I ve N sesleriyle oluşturulan kelimelerimizi okuyalım. El, elle, ele, al, ala, ela, ela, la, le, lale, Allah, Allah. Evet, şimdi de cümlelere geçelim. Cümlelerimizi okuyalım. Cümlelerimizi yine ben okuyorum. Siz benden sonra durdurup okursunuz. El, ele, el, ele. Ela, lale, el, ele. Ela, lale, al. Lale, lale al. Ela, ala, lale, al. Lale, ala, lale, al. Bakın cümlelerin ilk harflerini büyük, sonlarına nokta koyuyoruz. Devam edelim. Ela, elle, al. Ela, elle al. Ela, al, elle al. Al, lale, al. Lale, elle, lale, al. K sesiyle ilgili kelimelerimizi okuyalım. Öncelikle sonra cümlemize geçelim. Ak, K, L, kale. E, lek, elek. L, K, leke. Ek, kek, kel, kal, e, k, eke. Ke, lek, kelek. K, K, L, kekele.
Kek metnimizi okuyalım. Kek. Lale, kek al. Kek al, lale, kek al. Lale, kelek al. Lale, kelekle kek al. Ela, elek al. Ela, elekle kek al. Al Ela, al, kek al. Al Lale, al, kek al. Ela, kek, kelek, elek al. İ sesimizle ilgili kelimelerimizi okuyalım. Ali, Ali. İki, iki. İlke, ilke. A, I, L, A, I, L. El, li, elli. İ, lik, ilik. İlkel, ilkel. İkili, ikili. Keklik, keklik. Kekik, kekik. L, K, li, lekeli. Ali. Ali, kekik ek. Ek, Ali, ek. İki lale ek. Ek, Ali, ek. Lale ile kekik ek. Ali, iki keklik al. Al Ali, iki keklik al. Evet, birinci grup seslerimizden sonuncusu n sesiyle ilgili kelimelerimizi okuyalım. Anne, nane, inek, ilan, nail, nail. Tekrar okuyalım kelimeleri birleştirerek. Anne, nane, inek, ilan, nail, ekin, ekin, nalan, nalan, ninni, ninni, alan, alan, ni, ne, nine. Şimdi de Kenan isimli metnimizi okuyalım. Kenan, Kenan. Kenan, ninene iki inek al. Annene ikili kek al.
Annene, ninene, kek, inek al. Kenan, Naile, ikili kek al. Kenan, Nalan'a, nane al. Al Kenan, kek, nane al. Ekin'e iki lale al. Evet çocuklar, ilk birinci grup ses çalışmamızı bitirdik. Bunu tamamlayan arkadaşlarımız, tamamlayanlar, hiç takılmadan okuyanlar bana okuduk, gayet güzel okuyoruz diye mesaj atsınlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.